Şimdi canlı yayın kötü fikir ya. Bir daha canlı yayın çekersem yani daha sonra çekeyim. Şimdi sonra uğraşamam yani. Kanka yani bu Minecraft değilse başka bir Minecraft dedin de unuttum yani, söylersen iyi olur. Bir daha da Minecraft söyleseler. Tamam yapacağım işte yani yönetici. Bir de yani bu kısa oldu yapacak.
Gelin buraya mutantlar. Beni sinirli halimle dövdünüz mü?
Affedersin de Beboz <laughs> Bebo mu? Yani Bedo. Yani önce su bölüm derdi, sonra başka TikTok'lar derdi. Bölüm bayağı geç oldu. Sen seni mi yorum atıyorsun yani? Öf. Allah'ım. Bu mu?
Sadece bu bir kristal ben bari bir kullanırım. O da bana kullansana onu. Ben kullanayım. Ana orası olmaz.
Şimdi anladım. <laughs> Şimdi neden böyle yazdığını şimdi anladım. <laughs> Neyse neyse. 2026'ya dedik. Aga ben o. O değil de arkadaşlar siz böyle bir karlar yağmış mı? Benim yerimde böyle o çok kar yağmıştı. Ondan sonra eridi. Neyse ya kısa oldu. Ama canlı yayını sonra çekeceğim zaten. Bir daha canlı yayın seni çekmek istemiyorum. Ve son videomda dedim var ya. Evet, kanal fotoğrafımı değiştireceğim. Beni de beni de sanırım yeterince sarıda çisi yok yani. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Oh, dur lan, bu da aynı çisi. Yani 8 çisi herhalde. Başka çisi yok herhalde. <clears throat> Neyse. Tamam bir daha saymaya gerekiyor. 1 2 3 3 4 5 6 7 8. Dur, var mıydı? He, 9. O daha 9 çisi. Ben 15 çisi dedim, daha 9 çisi. Baya yani 6 tane yerimiz var. Neyse bu kadar da canlı yayın. Yani bana göre değil herhalde canlı yayın. Şimdi fark ettim.
Yani bir daha çeker miyim bilmem yani canlı yayını. Mesela şunu sileyim bari. Hı. O. Sadece bu canlı yayın var. O da kısa yani. Neyse bu kadar da işte. Son bir sısıntı vereceğim, evet. Benim canım misalim. Kafayı yemiş. Sizlerle savaşacağım. Ve kanka sen de olacaksın işte. Dur.
Diyecektir.
Dur. Bu değil. Bu değil.
Sonunda derdim.
Bak masa hesapla gelecek. Arkanın sonra ite hesabı var nedense.
Gördüm. Evet
Bu değil.
kanka. Ben mi sana yazsam acaba ya? Söyleyin.
Bırak bırak.
Yok bir şey istedim.
Birazdan gelecek.
Eğer Minecraft
Heh. İşte bu. Kanka sen de olacaksın ama bu karakterle olacaksın. Ama zaman bekçisi olarak direceksin yani. Ya da yok yok, saka saka yaptım. Bu karakter olacak kanka yani. Onu söylemek için buna baktım. Sen olacaksın yani kanka bu bölümde. Son olarak söyle bitireyim bari.
Siz beni yenemezsiniz. Ben sizi yenerim. Hepinizi öldüreceğim. Baba, anne, arkadaşlarım. Siz bir ölüsünüz benim için. Anladın mı Bedo? Seni yok edeceğim Bedo.